Evet arkadaşlar, merhabalar. Şimdi çok beklenilen bir şey var, bir videomuz var. Ona geçeceğiz. Tabii ki doğal olarak akort yapma videosu. Birazcık geç kaldı biliyorum ama elimizden geldiğince videolarımızı hızlı bir şekilde çekmeye çalışıyoruz. Şimdi kısaca ben yine de şey olarak anlatayım. Zaten biliyorsunuz 4 tane telimiz var. Tellerin ismini biliyorsunuz: Sol, Re, La, Mi. Akort şeyi ona göre yapılacak. O yüzden söyledim. Bizi ilgilendiren kısım genelde burgu olacak arkadaşlar. Burgu kısmı ve fix olayı da. Bunlar ikisiyle akort yapacağız. Ama şuna da dikkat edin. Tabii ki eşik yani köprü dediğimiz bu da çok önemli. Bazen sıktığınız zaman hafif şöyle bir öne doğru kayma olabiliyor. Bunu engellemek için tabii daha doğal olarak ne yapacağız? Ara sıra kontrol etmemiz lazım. Özellikle yeni takıyorsanız, yeniden eşiği köprüyü takıyorsanız, mesela bazıları oturuyor artık da, ama yeni takılanlar oynama ihtimali çok daha fazla. Bunda bir hareketle şöyle mesela koyuyorsunuz masanın üstüne. Şuradan 3 parmakla genelde yapılıyor. Şuraya ikisini koyduktan sonra alttan şuradan destek verip birazcık öne doğru, sizi kendinize doğru çok az böyle bir tık çekiyorsunuz. Orayı düzleştirmiş oluyorsunuz. Böyle şöyle şu şekilde oluyor. Evet, şimdi de şeyi de anlatayım. Mesela tizleşme, pesleşmeyi biliyorsunuz. Tiz daha çok ince olmuş oluyor. Yani ince sesler, pes de kalın sesler. Bizde de kemanda fix vida sistemidir. Sağa doğru sıktıkça, yani sıktıkça daha çok tizleşir. Sola doğru da pesleşir. Burguda da kendimize doğru şöyle döndürdüğümüz zaman zaten sargıyı görüyorsunuz. Şöyle arkaya doğru sarılıyor. Bu ne demek oluyor? Gerginleşme. Yani gittikçe bunda sıktıkça buna da tizleşme diyoruz. Kendimize doğru çevirdikçe de pesleşme oluyor. Tekrar gösteriyorum. Tiz, pes. Ama burgular çok önemli. Fixler ikinci sırada gelir. Burgular kendini çok çabuk salabilir. O yüzden sizden ricam şu hareketi avucumuzun için şu kısmıyla, hafif kemik kısmıyla salyangozu tutup sol elimizde de şöyle şuradan tutup mesela bütün telleri hafif şöyle Burgulardan bastırırsak hiç olmazsa çıkma ihtimalini bir nebze azaltmış oluruz. Ve de akort yaparken, tizleştirirken ya da pesleştirirken hiç fark etmez. Burada şöyle destek alıp hafif bir şekilde bir tık kadar ya da şöyle mesela bir tık, çok fazla değil. Baktınız böyle gevşemeye başlıyor, hemen bastırın. Tekrar sıkın ya da gevşetin. Sese göre yapacağız tabii bunu. Onu unutmayın. Şeyleri de biliyorsunuz arkadaşlar. Mesela tuttuğumuz zaman böyle bize doğru geliyorsa sesler ne oluyordu? Tiz oluyordu. Bu tarafa doğru gittikçe pesleşiyordu. Aynı zamanda aşağı indikçe tizleşiyor. Yukarı çıktıkça da tabii ne oluyordu? Pesleşiyordu doğal olarak. Şimdi bununla alakalı bilgileri verdikten sonra size şimdi telefondan uygulaması olan çok güzel bir program var. Benim de kullandığım. Onu size göstereyim, açayım. Sonra başlayalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere Sound Corset diye yazılıyor. Bu program şu şekilde de amblem var. Bu programı kullanıyorum. Program gerçekten güzel. İçerisinde hem ritim var. Şöyle gösterdiğim, şuradan gösterelim. Hem de akort olayı var. Bu şekilde şuradan ayarlıyorsunuz. Çok hızlıca geçeyim mesela buralara. Bunun ritimlerini ayarlıyorsunuz. Sesi de buradan şey yapılıyor, ayarlanıyor. Şöyle mesela bu şekilde ayarlayabiliyoruz. Asıl bizim işlemimiz tabii burada başlıyor. Öncelikle burada mesela notanın isimleri yazıyor. Burada frekanslar dolaşır. Hangi frekansta gidiyorsa o aralığı gösterir grafik olarak. Asıl bizim için çok önemli olan kısım burası. Burada kullanacağımız alan öncelikle şurada A4 yazan yer. Bunu genelde mesela ilk indirdiyseniz mesela şurada şu şekilde CD, yani şöyle yazar. B işte A biliyorsunuz, A, B, C, D, E, F, G, La, Si, Do, Re, Mi, Fa, Sol. İsterseniz böyle kullanın, isterseniz Do, Re, Mi, Fa yapın. Bunu da diyez yaparsanız daha rahat olur, kafanız karışmaz. Onun dışında frekansı var mesela 440 ve 442 arasında değişiyor. Genelde ben 442 yaptım. Siz de ya 440 ya da 442 yapabilirsiniz. Bunu ayarladıktan sonra programda gördüğünüz gibi ibremiz var. Bu ibre sol tarafa doğru indikçe, yani eksi 10'dan aşağı oldukça, mesela R notasıysa R notanın kalın olduğunu gösterir, pes olduğunu gösterir. Eğer ki artı 10 dediğimiz şu yeşil kısmın dışına doğru giderse de R notasının tiz olduğunu gösterir, ince olduğunu gösterir. Yani şöyle düşünebiliriz. Sağ taraflar ince, sol taraflar kalın. Ortadaki yeşil olan eksi 10 ile artı 10 arası da doğru ses bu demek istiyor. Buralar, bu civarda demek istiyor. Ama ben genelde benim tavsiyem akort yaptığımız zaman daha çoğunlukla attığı için o yüzden artı 3 ile Artı 9 arasında bir şeyde yerde yaparsanız sizin için daha rahat olur. Çünkü atma ihtimalini de göz önünde bulundurursak en azından o yerler daha şey oluyor. Bunu nereden anlayacaksınız? Tabii şurada bir kare var. O karede gösteriyor. Şuradaki karede. Orada gösteriyor. Onun dışında söyleyeceğim başka, mesela şurada diyapozon işareti var, görüyorsunuz akort için. Basıp burada ses çıkarıyor mesela. İşte harflerle yazıyor zaten. Mesela la sesi, do sesi, re sesi, işte sol, la mesela. Burada da oktavını gösteriyor. Bu şekilde kalınlıkla ve incelikle dolaşıyor. Buradan da direkt alıp da yapılabilir. Yani genelde bu işte çok uzun süre zaman harcayan arkadaşlar bu şekilde yapabiliyor. Ama genelde herkesin kullanacağı bu gösterdiğim gibi olacak. Burada şimdi şuna dikkat edeceğiz. Ben bir kere akordunu bozacağım. Ona göre burada ne yazıyorsa biz hareket edip şey yapacağız. Uygulama olduğu için şeye dikkat edin arkadaşlar. İşte mesela sesi verdim. Mesela Si verdi, sonra işte sol verdi, sonra la veriyor falan. Ses değişiyor. O yüzden birazcık mesela tınlatıp bir iki saniye arayla verirseniz daha iyi olur. Mesela eksi 10'larda, 15'lerde falandı. Yani ne yapmam lazım? Biraz daha tizleştirmem lazım. Ama genel olarak şimdi başlayacağım için orada detaylı göstereceğim. Şimdi telefonu önüme koyuyorum. Öncelikle tabii ne yapıyorum? Sesleri bir bozayım. Şu an tabii bazıları bozdum bile önceden. Ha, bir detayı da atlamayalım. Onu da anlatayım. Telde mesela la teli diyelim, örnek veriyorum. La telini si ya da en fazla do, yani bir ses ya da bir buçuk ses kadar yukarı çıkabilir. Ondan sonra zaten en fazla o da tel kopma ihtimali çok yüksek, yani %90. O yüzden ona dikkat edin. Böyle bir şey de olduğu için genelde çok sıkma olmayacağı için doğal olarak hangi ses görüyorsanız bilin ki pestir. Çünkü sıkmaya doğru değil, genelde atar. O yüzden oradan sese bakıp parmak hesabı bile yapabilirsiniz. Sesi bulup ona göre çıkacağız. Zaten birazdan örneğini göstereceğim. Bakın hani bozarken bile bastırarak yapıyorum. Çok önemli çünkü. Bazen çok gıcık oluyor. Akort tutmuyor bile. Ona da dikkat edeceksiniz. Mesela tavsiyemdir. Yeni özellikle aldıysanız ya da arada bu işlemi yapın. Fixleri boşaltın birazcık. Çünkü çok sıktığınız zaman hani genelde tizleştireceğimiz için bu sefer şey yapıyor, yer kalmıyor. O yüzden birazcık gevşetip fixleri en azından sıkmaya birazcık yer olsun. Yani tizleştirmeye için birazcık alanımız kalsın.
Ya bu kadar yeter. Çok pesleştirme gerek yok. Şu R benim bozuk zaten. Ona hiç girmeyeceğim. Mesela gevşettim. Çok gevşetmedim tabii. O hizayı şey yapmamız lazım. Mi'yi de bozayım azıcık. Daha güzel olsun. İyice akortları mesela solü de bozayım. Şu an gördüğünüz gibi iğrenç bir şey düzeni var. Şimdi sırayla başlıyoruz. Burada sessiz olmak çok önemli. O yüzden telefonun görüntüsünü de zaten paylaşacağız. Oradan görürsünüz. Mesela La ile başlıyoruz arkadaşlar. Tabii önce bir eşik kontrolü yaptık. Sıkıntı yok. Düz. Ondan sonra La ile başlıyorum. Ve sessiz oluyorum. Sessiz ortamda olması çok önemli. Sessiz bir şekilde şimdi dinliyoruz. Bakalım hangi sesmiş La şu anda. <clears throat> Evet arkadaşlar, Si ve eksi 36, yani tam Si bile değil. Neredeyse Si bemol. Yani daha kalın. Çünkü eksi de gösterdi. Ve şunu yapacağım. Şimdi ben hangi teldeyim? Bir kere bunu unutmayın. La teli. O zaman Si'de ise ne dedik? Genelde pesleşiyor. Bunu tizleştirmemiz lazım. O zaman ne yapıyoruz? Parmak hesabı bile yapabilirsiniz. Si gösteriyor. Si, do, re, mi, fa, sol, la. Neredeyse 7 ses. Bayağı pes. O yüzden ne yapıyoruz? Önce birazcık bir tık böyle bir sıkalım. Yapacağımız hareketi unutmayalım. Hafif bastırıyorduk. Sonra şöyle arkaya doğru birazcık sıkıyoruz. Bir anda yapmayın. Yavaş yavaş yapın arkadaşlar. Çünkü burgu çok önemli. Re diyez genelde mesela bazen kafayı yiyor. Şimdi bakalım re, mi, fa, sol, la. İki ses çıkmışız. Daha gideceğimiz yol var. Sıkıyorum biraz daha bastırıp. Bastırarak çeviriyorum bu arada. Fa, sol, la. Değil mi? Fa, sol, la. La'ya gelmek için daha 3 sesimiz var. Biraz daha tizleştiriyorum o yüzden. Fa diyez oldu gördüğünüz gibi. Buralara kadar şu kutunun içine hiç bakmıyorum zaten. Hani dedik ya eksi de eksi 30, işte artı 15 falan, hiç onlara dikkat etmiyorum. Ta ki sesine geldiği zaman dikkat etmeye başlıyorum. Sol diyor. Hala daha gelmedi. Bir ses var ama. Tam neredeyse sol gibi. Eksi 2'lerde ama normalde de doğru değil. Biraz daha tizleştirmek lazım tabii.
Sol diyez. Yarım ses kaldı. Evet arkadaşlar, çok dikkat edin. Artık la'dayız. İyice bakıyoruz ibresine ve içindeki kutucuğa aslında kaçta olduğuna. Çok fazla uzak tutmayın. Sesi rahat algılasın. Eksi 10. Şimdi biz ne demiştik kuralımız? Doğru sesi tam yakalamak için artı, yani 0 birazcık geçecek ibre. Artı 3 ile artı 2 olur, artı 3 olur, fark etmez. Hani bazen 0 bile olur ama hani genelde tercihimiz artı 3 ile artı 9 arası bir şeyde gidecek demiştik. Hemen bir bakalım sessizce. Bakın konuştuğum sürede bile artmış yani. Görüyor musunuz? Eksi 6 daha artmış. Yani şöyle bir şey yapıyoruz. Bunu da unutmayın. Burada la. Mesela sol diyez gösteriyor ama la. Evet mesela. O yüzden 2-3 defa bakın dedim zaten. Program olunca böyle oluyor. Şimdi arkadaşlar şu kuralı da altını çizerek söylüyorum. Bunu da unutmayın. Artı 3 artı 9'dan sonra ikinci önemli kural. Eksi 10 ila 15, yani eksi 10, hatta eksi 10 15 olabilir. 10-15 civarından itibaren görürseniz fikse gidebilirsiniz. Yani fixten sıkabilirsiniz, tizleştirebilirsiniz. Eğer artı 10-15 civarı olduğu zaman da ne yapıyoruz? Tam tersi fikse gidiyoruz yine ama bu sefer pesleştiriyoruz. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Artı 10-15 ile eksi 10-15 arasındaki kısımlarda fixlerle hareket ediyoruz. Artık ince ayar dediğimiz olay, yani ince akort seviyesine çıkıyor. Oradan artık fix'e bakıyoruz. Şimdi bir deneyelim bir daha. Fa gösteriyor. Eksi 16 idi. Ne yapabiliriz? Bir tık daha sıkabiliriz yani. Olabilir. Çok az. Hani gıcıksa yapmayın ama tutmuyorsa falan böyle. Ama çok hassas mesela buralar. Hani gittikçe atıyor herhalde. Mesela hafif bastırdım. Şey olmasın.
Çok önemli arkadaşlar. La 41, 42, 43. Ne demek bu? La bayağı tiz yani. Neredeyse la diyeze gidecek. O yüzden burada ne yapıyorum? Hemen fixte yerim yoksa, ki fixlik bir şey yok. Bu sefer ne yapıyorum? Tam tersi pesleştiriyorum. Ama bunu yaparken de çok dikkat edin. Hafif bastırıp bir tık kadar böyle pesleştirin. Yine hala fix'e gidemiyorum. Çünkü 25'lerde artı. Şu an çok attı mesela. Evet. Ne yapıyorum? Bir tık daha tizleştiriyorum. 46. Çok güzel. İyi ki o gıcıklığı yapmış. Genelde yapıyorlar böyle. O yüzden size denk gelmesi iyi oldu. Ayarlamaya çalışalım en azından. Arkadaş anlaşmak istemiyor. Bakalım şimdi. Ya birkaç defa gösterdim. La artı 5 artı 6 civarlarında gösterdi. Bir de artı 7. <clears throat> Evet, bence iyi. La iyi. Şimdi bunu baktıktan sonra neredeyse artı 7'lere falan geldi. Bizim için iyi bir aralıktı. Şimdi mi'ye geçebiliriz. Bakalım mi neredeymiş? La diyez artı 19. O bizim için önemli değildi, değil mi? Mi teli olduğu için sayıyoruz sırayla. La, si, do, re, mi. 5 ses arkadaşlar. Ne yapıyoruz doğal olarak? Hafif bastırıp sıkıyoruz. O do, fa'yı gösterip duruyor mu? Evet. Do, re, mi. Daha var. Tizleştiriyorum. Gördüğünüz gibi re, mi bir sesim var. Çok güzel. Yaklaştım iyice. Re diyez. Bir tık daha yine. Dikkatli bir şekilde.
Eksi 9, 10, 11'lerde. O zaman ne yapıyorum? Fix'e gidiyorum. Buradan hemen tutup şöyle sağ tarafa doğru <clears throat> sıkıştırıyorum. Birazcık döndürüp onu da aynı şekilde döndürdükten sonra tekrar bir bakıyorum. Sıfırda. Tabii ne yaptık? Birazcık daha tizleştiriyorduk ki atma ihtimalini göz önünde bulunduralım diye. 6, 8, 9. Bunlarda sıkıntı yok. Bu kadar oynamaya bir şey olmaz. Ama şu an doğru sesimizi bulduk. Sıra geldik Re teline. Re telindeyiz. Dikkatlice bakalım. Neredeymiş Re? Çok aşırı salınık. Hemen birazcık sıkalım. Mesela şu ses iyi. Şimdi bakalım hangi sesmiş. Fa diyez değil mi? Genelde fa diyezi gösterdi. Şimdi o zaman fa diyezi re teli. Fa, sol, la, si, do, re. 6 ses arkadaşlar. O yüzden ne yapıyorum? Sıkıyorum. Biraz önce çok karışmasının sebebi çok atıkmış. O yüzden birazcık gevşekliğini gideriyoruz. Neredeyse sol diyez. Tabi biraz daha sol, la, si, do, re. 5 ses gidecek. Bastırıyorum. Bak çok rahat dönünce hemen şüphelendim. Bastırıyorum. Bakıyoruz. La diyez. La. Neredeyse si desek si, do, re. Çok az kaldı. 3 ses. Şüphelendiğim anda bastırıyorum. Çık atmasın geriye. O, do. Bir ses var. Do diyez gördüğünüz gibi. Bir tık daha sıktım. Tizleştirdim yani. Re sesime geldim. Artık kutucuklara dikkat ediyorum. Değil mi? Eksi 27'ler. Ne yapmam lazım? Tabii doğal olarak burgudan biraz daha sıkmam lazım. Şimdi arkadaşlar benim Re'nin fiksi bozuk olduğu için o yüzden ben buradan yapmaya çalışacağım. Yani en zor olanı yapmaya çalışacağım. Her türlü artı 15, eksi 15 de olursa şuradan yapmak zorundayım.
25'ler diyor. Bir tık pesleştireceğim ama çok atacak biliyorum. Eksi 40'lara indi, görüyor musunuz bir anda? Çok önemli burası. 37, 38. Bir gün Re'yi verecek inşallah. R artı 3 artı 4'lerde oldu. Bir tık eksi ama aynen artı 4 yeterli bize bu. Şimdi sol teline bakıyoruz. Mesela sol teli görüyorsunuz değil mi? Çok gevşek. Yani bunu hemen hiç okumaz zaten. O yüzden bunu birazcık ben abartmışım. Çok şey yapmışım da. Bunu birazcık sıkabiliriz. <clears throat> Mesela sesi alabilir burada herhalde. Re diyez. Yani sol telindeyiz. Ne yapalım? Re'den itibaren sayalım. Re, mi, fa, sol. 4 ses. Tizleştiriyorum. <clears throat> Tamam, defalarca baktım. Fa artı 26 çıktı. Bir sesim. Solde eksi 24. Yine fikse gidiyorum ama burguya ama birazcık dikkat, tizleştiriyorum. Aynı ses oldu. Yani görüyorsunuz değil mi? Bir tık nereye götürüyor. O yüzden çok çok dikkat. Gevşettim biraz. Hala sol ileride değil mi? Sol 50 diyor. Bayağı bir tiz. Yani pesleştirme lazım. 26. Yine bir tık pesleştirdim. Çok güzel. Şimdi ne yapıyorum? 0 dedi solde. O zaman artılara birazcık daha, o bile iyi aslında da hani fiksimiz varsa birazcık tizleştirebiliriz. Sağa doğru çevirdim biraz. Baktım sesine tekrar. Hala 28 diyor mesela. Birazcık pesleştirelim burada. Belki yanlış gösterdi biraz önce. Bir tık tizleştiriyoruz. Eksi 35.
Eksi 14 dedi. Ne yapıyorduk? Artık fix'e gidiyorduk. Tizleştiriyorum. Sağa doğru çevirdim. Artı 1 oldu. Evet. Şu anda akordumuz tamam. Tekrar dönüyorum. Bitmedi arkadaşlar. Çünkü çok bozuktu ya. Tekrar sırayla bu sefer ince ayarına bakıyorum. Tekrar la'dan başladım. Gördüğünüz üzere yarım ses 60. Bastırıp bir tık sıkıyorum. Hala sol diyezin incesi. La eksi 16. Fix'ten gittim artık değil mi? Biraz tizleştirdim. Eksi 13. Bazen zor dönebiliyor. <clears throat> Yeterli. Evet, mi'yi bakıyoruz. Mi'de de re diyez olmuş. Gördünüz mü? Bir tık buradan sıktım yine. Eksi 40'lardaydı. Çok güzel, direkt yerine gitti zaten. Re'ye bakıyorum tekrar. Do diyezde. O zaman bir tık Re'yi tizleştirdim. Hala do diyez diyor. Doğru sesim acaba? Re diyez yapmış mesela. Do diyez gösteriyor. Bazen programda böyle bir şey yok. Tabii tuner olsa daha iyi olurdu arkadaşlar. Eksi 15 tabii ben ne yapıyorum? Buradan yapmaya çalışıyorum. Fix bozuk olduğu için normalde fix'e gidecektim. Yani R yeterli şu anda. Sol gördüğünüz gibi eksi 30, eksi 40'larda. Çok gitti bu sefer de. Pesleştirdim birazcık.
Artı 1 diyor. Bir tık tizleştirebilirsiniz fix'ten. Yeterli. Bu şekilde akordumuz bitiyor arkadaşlar.